Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Bekocan 22 hesabında envanter videosu 2 çekeceğiz. Hatırlarsanız daha önceki videomda demiştim envanter videosu 2 çekeceğim diye. Bakalım envanterde neler gelişmiş, neler gelişmemiş. Şimdi hemen oyuna giriş yapalım. Evet. Şimdi asıl sürprize geliyoruz. Arkadaşlar şunu da hemen eklemek istiyorum. Şu armadan size kaç tane var? Ben merak ediyorum. Bende 5 tane var. Neyse hadi boş yapmayalım, hemen envantere bakalım. Evet. İlk bu ana sayfaya geleceğiz. Evet, bir yüklensin. Altlar daha yüklenmedi hemen. Tabi buraları zaten göstermeyeceğim, buraları boş. Evet, hemen pistoldan başlayalım. Tabanca bölümünden. Evet. Sıra sıra bakın. Bunu ne zaman çıkardım bilmiyorum abi bak. Böyle yavaş yavaş. Konuşa konuşa. Envanterin birinci videosunda mikrofon yoktu, konuşamıyordum. Bakın bundan iki tane vardı. Yılbaşına gelmişti bundan. Böyle pistol, tabanca yeri böyle. Evet arkadaşlar, şimdi bu bölümde böyle desenlerim var. Arkadaşlar yorumlara yazın. Sizce desenlerim nasıl? Az gibi geliyor bana desenlerim. Biraz daha aslında çok olsa. Şunu hemen bir yazalım şuraya. Tamam. Sonra pompalı bölümünde bunlar var. Aslında trade gelince bunları isteyenlere verebilirim. Tabii verebileceklerimi veririm. Veremeyeceklerimi veremem. Burada böyle. Yani en az desen olan yer pompalı bölümü. Şimdi bıçak bölümüne gelince bir tane burada Marble var. Jade Drum, Naval. Burada iki tane ama iki tane Naval'ım var. Konuşamadım ya.
Arkadaşlar eldivenim yok ve eldiven oyunda en çok istediğim bir şey. Yani eğer sizin, beni izleyenlere söylüyorum, sizin eldiveniniz varsa Trade'de tabi Trade'de gelince, Trade'de geldi ama açılmıyor gördüğünüz gibi. Trade'de gelince de şey yapabiliriz, yani Karambit Naval'a değişebiliriz. Veya Marbleized. Yani bu ikisinden birisine eldiven değişebiliriz tabi eldiveniniz varsa. Hemen videoyu böldüm. Bu ikisi var. Bunu yılbaşında çıkardım. Bu da hediye geldi arkadaşlar görevden. Bu da bu stok. Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yoruldum ya. Harbi nefes nefese kaldım arkadaşlar. Neyse, görüşmek üzere. Bye.